Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Özellikle tercih döneminde işinize yarayacak çok önemli analizler, bilgiler sizlerle olacak. Bunun yanında Türkçe Edebiyat seçilmiş videolar, püf noktalar sizlerle. Kanalımıza bakmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii kontenjan meselesi önemli. Kontenjan ne olur 2023? Bu çalışmamızda bunları ele aldık arkadaşlar. Öncelikle Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması vardı. Deprem bölgesi illerimizdeki devlet üniversitelerimizde genel yerleştirme dışında %25 oranında ayrı bir kontenjan ayıracağız dedi. Tabii bu diğer alanlardaki kontenjanları etkiler mi? Öncelikle bu çok soruldu. Hayır arkadaşlar, bu sadece o deprem bölgesindeki illerimizle alakalıdır. Bunu bir kenara koyalım. Bunun yanında yıllara göre değişen ve sürekli artan YKS başvuru sayıları var. 2017'de 2.2, 2.3, 18, 2,5 milyon, 2019, 2020, 2.4, 2,5, 3,2, 3,4 derken böyle 4-5 gidiyoruz arkadaşlar. Yani başvuru sayısında böyle kar topu gibi bir artış olurken kontenjanlarda neler olmuş ve bu yıl ne olur? Şimdi ona bakalım. Evet, bu tabloda lisans, ön lisans 2019 son 4 yılda kontenjan sayıları ne olmuş? Her yıl ne kadar artmış onu görüyoruz arkadaşlar. Tabii kontenjanın artması belli şartlara bağlı. Özellikle yeni üniversiteler açıldığında kontenjan sayısında artış görürüz. Ve öğretim elemanı sıkıntısı en büyük sıkıntıdır. Bunlar giderildiğinde belirli bir kontenjan açılabilir. Öncelikle fiziki mekan ve öğretim elemanı konusunda bu gelişme gösterebilir. Tabii 2019-2020'ye baktık. 2020'de 3800 artış olmuş. Devlet, lisans devlette 3800 artış olmuş. 2021'de bir önceki yıl 6800 artış olmuş. 2022'de 2100. Yani ortalama devlet üniversitesi kontenjanında lisans bölümünde 4-5 binlik artışlar görüyoruz. Düzenli şekilde son 3-4 yıldır. Vakıfta yine bakın 81'den 87'ye çıkmış, 92'ye çıkmış. Son yıl biraz Vakıf Üniversitesi düşmüş arkadaşlar. Yine hemen hemen bu sayılar olacaktır. Ön lisansa baktığımızda devlette 300, 310, 313, yani ortalama 6-7 binlik artışlar görüyoruz yıldan yıla. Vakıf üniversitelerin hemen hemen aynı olduğunu görüyoruz. 74, 76, 75 ortalama 2-3 bin arttığını görüyoruz. Bu senede bu oranlar değişmez. Öyle büyük büyük kontenjan artışları veya eksilmesi olmaz arkadaşlar. Devlet lisans devlette ortalama 3-4 bin artış olacaktır analizlerimize göre. Vakıf üniversitelerinde yine değişim olmaz tahminimiz. Ön lisansta dediğimiz gibi 4-5 binlik devlet üniversitelerinde bir artış olabilir. Vakıflarda hemen hemen bu sayılarda olacaktır. Değerli arkadaşlarım, hepinize şimdiden tekrar başarılar diliyorum ve videolarımızda görüşmek üzere.